Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Akyaka Çapkını Mert Ramazan Demir. Yalı Çapkını'yla yıldızları parlayan Mert Ramazan Demir dizideki partneri Afra Saraçoğlu ile biten ilişkisinin ardından yeni bir aşka yelken açtı. Oyuncu sevgilisiyle Akyaka tatilinde görüntülendi. Mert Ramazan Demir, Yalı Çapkını'nda başrollerini paylaştığı Afra Saraçoğlu ile ilişkisi magazin dünyasına damga vurmuştu. Biri dargın bir barışık devam eden ilişki dizinin final yapmasıyla birlikte sona ermişti. Demir, Saraçoğlu'nu hayatından tamamıyla çıkardı ve yeni bir ilişkiye başladı. Geçenlerde tenis turnuvasında birlikte görüntülenen sevgilisiyle ilk kez Bodrum'da objektiflere takıldı. Mert Ramazan Demir'in yeni sevgilisi önceki gün Akyaka'daki bir otelde plajında görüntülendi. Gözlerden uzak deniz keyfi yapan sevgililer romantik anlarda yaşadı. Demir bir ara sevgilisinin ellerini tutup dudaklarından öptü. Oyuncunun yeni kız arkadaşı sosyal medyada Afra Saraçoğlu'na benzetildi.